Atlar, tarihin sessiz kahramanları ve bilimin asil canlıları. Neden atlar? İnsanlık tarihi atlarla birlikte yazıldı. Sadece binek hayvanı değillerdi, ordular taşıdılar, tarlaları sürdüler, kıtaları birleştirdiler. Atlar olmadan ne savaşlar kazanılırdı ne de uygarlıklar bu kadar hızla yayılırdı. Bugün teknolojinin gölgesinde kalsalar da, atlar binlerce yıl boyunca insanlık için bir güç, zarafet ve sadakat sembolü oldular. Onların hikayesi bizim hikayemizdir. İkinci Atların Evrimi, elli milyon yıllık yolculuk. Atların atası, elli milyon yıl önce yaşamış olan küçük, tilki büyüklüğünde bir canlıydı, Eohippus. Bu sevimli yaratığın parmakları vardı. Zamanla doğaya uyum sağladı, tırnakları sertleşti, parmakları kayboldu ve modern atın güçlü tek tırnağı ortaya çıktı. Evrimsel süreçte hız, görüş ve dayanıklılık kazandı. Doğa onu, kaçmak için değil, kilometrelerce koşabilmek için şekillendirdi.